Çocuğun içinde bu manyak, bilmiyor musunuz? Geç şu tarafa geç.
Ya niye kokuyor lan? Abo. Abla kokuyor. Şey yaparsa kaç. Abla kaç. Hayır hayır yere kazıyor. Hayır kokuyorlar böyle.
Baban var. Kaç oğlum, kaç kaç kaç. Kaç, neyimiz kaçmış. Geç geç oğlum. Tamam sen geç, ablan yanında dur. Dur dur. Geç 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 geç. Aç. Arkadaşlar hayvanımızın biri demiri kırıp dışarıya kaçmış. Onu koyacağız şimdi. Ha bak sen gel buraya. Koş o zaman, inek geliyor arkanızdan. Çabuk olun. Arkadaşlar nasıl kırdılar anlamadık. Yem yedikleri demiri kırmışlar. İneğin biri yemlerin oraya geçmiş. Oradan da dışarıya kaçtı. Şimdi eşimle oğlum koyacaklar. Şafak elinde sopa var mı? Sopa al eline. Araya geçmesin. Geliyorum. Dikkat edin araya geçmesin. Adem aç biraz. Adem Polat kapıyı aç iyice. Ha öbürleri çıkmasın. Geç kızım geç geç geç.
Geç geç. Adem Polat çekil oğlum. Çekil oğlum. Kenara geç. Kenara geç Adem Polat. Geç kızım geç geç geç.
Orada dur. Gidelim.
Tamam, Allah'tan kolay girdi. İyi ki gece kırmamışlarsa. Gece kırsalar da Allah korusun birbirlerini de telef ederlerdi, yemleri de.
Oradan kaldır da şuradan kaldıralım.
Neresi kırılmış?
Kamera şart var ya buraya.
Var ya dostlar takılmadı.
Ya takılsa iyi olur oğlum işte.
Adam gelince taksın anne bence. Sana ne?
Gece kırsalar haberimiz yok.
Anne gelecek yani şey tak, modem takmaya o zaman gel.
Ya seni. Dur, nasıl?
Tamam.
Oraya elleme. Şuraya. Şuraya geç işte şuraya. Orayı çıkartma.
Geç kızım geç geç. Eklenmişler de maşallah. O hamile mi? Yakın doğurmadı mı?
Kim ya?
O sarı inek.
Hangisi?
Kaça?
Kuzulayacak ya işte.
Ha Asena mı?
Belki bilemedin mi?
Bilemedim. Ben bu hangisi? Asena sen mi kaçtıydın kızım? Koca karnından nasıl çıktın sen orada? İnşallah sana zarar vermemiştir.
Niye bilsin anne?
O oradan da oraya geçecek oraya. Niye çıktı?
Dur. Sen kaldıracaksın havaya.
Şöyle çek de bir çizelim. Kaldıralım şuradan mı dedi? İndir orayı, indirin.
Havaya kaldır. Tamam indirdim.
Ha. Geliyorum. Tamam, teyze bırak. Az kaldır orayı. He?
O sıkıştı bura.
Sen aynı anda koyacağız.
Tamam.
Değil mi?
Kaldırdım. He.
Bir dur. Denk gelsin. Tamam. Dur, dur bir. Denk geldi mi orada?
Ya burası tamam takıldı zaten.
Tamam. Dur.
Tamam mı? Özge gelebilir annem.
Gel geçsin orada.
Olmadı mı?
Geçti mi orada?
Tamam burayı. Heh. Kalmazlar inşallah. Boğazlar yani. Burada kal.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizleri sorsanız çok şükür iyiyiz. Gördüğünüz gibi inek kovalıyoruz arkadaşlar. İneklerimiz haberimiz yokken kaçmışlar. Yemliği kırmış. Öndeki yemlikleri demiri kırmışlar. Evden o tarafa geçtiler. Önce yemeğine geçmişler. Eşim fark etmiş. Dışarıya çıkarmış. Şükür kazası belası şimdi getirip yerine koyduk. Arkadaşlar videomu seyrederken abone olmayı unutmayın. Kaynak çıkarsan da yaptırsan orayı. Yine çıkarlar. Hiç dayanmıyor. Annem. Nerede Asena? Yem yemeye gitmiş. Arkadaşlar buralarda bağlıyoruz kapıyı. Yoksa açıyorlar kafalarıyla. Can Can korktun mu inek kaçınca oğlum?
Evet. Suyu doldurmuş evde.
Evet korkma. Çok şükür Allah'ıma. Arkadaşlar Can Can da dışarıdaydı. İyi ki bir şey olmamış.
Ee, suyu doldurmuş.
<laughs> Hani nereyi kırmış?
Şuradan açmış. Şuraya kırmış.
Ha. Arkadaşlar burayı kırmışlar.
Şöyle. Şuradan.
Buradan da bizim gebe Asene çıkmış, nasıl çıktıysa.
Şurada şöyle açılmış ya.
Ha, ora kırılınca.
Burası açılınca he, buradan şöyle çıkmış dışarı.
Ha. Niye bura kaynatılmıyor?
Bak çuvala baksana, çuvalın üstüne basmış da. Yapmış.
Arkadaşlar ineğimiz buraya geçmiş. Şükür eşimin haberi olmuş da bir büyük bir hasar oluşmamış. Onu niye kaynattırmıyorsunuz ikisini bir yere?
Şura, şuraya işte kaynayacak işte gelsin de şuraya şöyle. Şuradan kırmış işte bak.
Ha.
Alttan abi. Sen şuradan kırmış.
İple mi sabitledin?
Hı?
İple sabitlemişsin herhalde.
İşte ipiyle bağlamış yoksa yine açacak.
Ha, açar Allah korusun. İyi ki haberim olmuş da hepsi çıkmamış. Çıkaramazdık ki. Allah korusun.
Ha, buradan kırar geçirdiler.
Hmm, kaynakçıyı arasan da.
Bilmem nereye çuvalları aşağı iniyor. Yemleri falan aşağı indirirler. Gece olaydı sabah da tüm buraya yemleri çok indirirlerdi.
Allah korusun kendilerinde de bir şey yaparlardı üst üste. Sıkışırlardı. Allah Allah'ıma şükür arkadaşlar.
Hı, şöyle.
Büyük bir olaydan kurtulduk şükür. Haberimiz olmasa, gece olsaydı bu olay, Allah korusun hayvanlarımız hepsi buraya çıkardı. Yemler de vardı. Birbirlerine de zarar verebilirlerdi. Yemleri de telef edebilirlerdi. Allah korusun kendilerini de. Çok şükür ki sabah olmuş olay.
Sen kimin ya? Vallahi bizim inekler şey ya, yem, yem yediği batma yeri var ya.
Kilit.
Orası şeydi, bağlıydı. Orada kırmışlar öbür taraftan da. E, kilidi kırıp ve bu tarafa geçmişler de Allah'tan haberimiz oldu da. E, ya kilidi kırıp açmış, oradan ineklerin yem tarafına geçmiş. Batma tarafına. Vallahi bu, bu burayı da önceden bir kaynattıydık da sonra yine kırmış. Oradan hala bu tarafı. Vallahi bir tarafı. Yo yo bura ne diyeyim ya? Önce eski yer bura da. Sen geçen bir ara kırılıyordu, kayna diyordun da onun uç tarafı ya.
Bugün kesin gelsin yasak mı?
Şimdi hemen gelin şimdi biraz sonra.
Acil. Geceye kalmazsın.
Sonra ha o gelin orada sonra o zaman. He ya şu burayı kırmış, bir sıkıntı bu. Allah size gecene geçer bizim burayı o perişan eder sabahda buraya yemirler tutun burada.
Allah korusun kendilerine de zarar verildi inekler.
Nereden çıkmış baba?
Şöyle bağladım idareten de. Yine de kırık ya, o bir tarafı oraya bağlanmıyor ya, kırık olan yerler şu tarafı.
Olmaz, ip düzen tutmaz, çıkar bu.
Ortası.
Anne nereden kırılmış?
Kaynatılması lazım. Şuradan oğlum.
Anne. Hani?
Bak şuraya kırmışlar.
Oradan nasıl çıksın?
Bak. Bura kırılınca şurada kırılmış, açılmış. Bura kapı gibi.
Ama oradan nasıl çıkar? O küçücük nasıl çıkmış?
Kapı gibi açılmış, bağlamış babam burayı.
Şuradan böyle açılmış böyle.
Ha,
Oraya kırılınca burayı da kırmış. Açın.
Şu buraya düşmüş aç, açınca.
Çok tehlikeli ıslak, Allah korusun. Şuraya iyi sabitlenmeli. Burayı iyi kaynasın. Oradan kırılsaydı bir şey olmazdı. Bura kırılınca açılmış.
Açılmış orada.
Şükür. Buna şükür. Arkadaşlar badana yaptığım duvarda kuruyunca bembeyaz olmuş, bakar mısınız? Islakken belli değildi.
Niye alacağım?
Kolay gelsin. Arkadaşlar kaynakçımız geldi. İneğin kırdığı yeri yapacak. Hüseyin ablam, bizim ineklere dayanmıyor demirler.
Hüseyin, Hüseyin Demirel iyi kaynatmıyor. Hüseyin. Demir iyi mi kaynatmıyor? Hoş.
İnekler kuvvetli.
Aman ablam biraz sağlam olsun da. İyi ki gece kırmamışlar.
Gece olaydı sıkıntı yok.
Allah korusun.
Sen şunu at istersen sen gelirse şu gel.
Ne? Yok ya onun gel.
Engel mi oldu?
Tamam onu.
Niye gelmiyor? Kakalayalım mı? Geleyim ben de.
İyi, şimdi Allah onu çok.
İyi duruyordu lan.
He?
Nasıl sürmüş bu? Ötene bakayım mı? Bir tane sürmüş mü?
Dur dur. Neyse da.
Bir bakayım buradan bakayım.
Burayla alakalı değil abi zaten. Bizim burayla alakalı.
Ya şöyle sen demir gibi yap oğlum. Zaten demir de.
Aman ablam bu tarafı da kaynatın.
Şerif gibi ne diyor?
Bu taraf açılınca bu taraf daha çok kaynatılsın.
Ha? Bura mı?
Oradan çıktı ya inek.
Hmm.
Orası kırılınca bu tarafta kırılınca kapı gibi açılmış.
Ha geldi dur. Allah Allah nasıl geldi lan? Yine takılıyor muymuş?
Az daha kaldır. Az daha çek. Ha.
Ya çok mu oldu?
Tamam, kalıyor. Az geri. Ha. Az kaldır.
Ya bir geçecek ha. Tamam.
Başa geç, başa geç.
Kaynak hemen donuyor mu?
Tamam. Bir şey de yok ona. Onlar mı değil yani. Kaynak soğuyor mu? Neydi öyle değil mi?
Samanlar yanmaz değil mi Sak?
Az kaldır.
Samanlar.
İndir.
Kaynaktan tutuyor zaten.
Samanlar yanar mı? Yere ateş düşüyor gibi.
Bas.
Ayağımızdan basalım.
Doğru sen.
Göz sıkıntılı, göz kaynak alırsa vallahi yatırmaz adamı.
Evet.
Evet öyle olur. Abim bir olduydu da öyle kıpkırmızı olduydu gözleri. Kaynağa bakmış. Ben telefondan bakıyorum.
Hı?
Aziz Allah ezanımız okunuyor akşam ezanı. Akşamı buldu Hüseyin'in gelmesi.
Senin işi çoğmuş.
İyi ki geldin Yavuz ablam, biz uyuyamazdık bugün.
He?
İyi ki geldi, biz bugün sabaha kadar uyuyamazdık. İnekler kıracak mı çıkacak mı?
İşimiz vardı, bitirince geldik.
Normalde şuradaydı o da.
Onun içindeydi değil mi?
Yok herhalde öyle.
Ben de onu biliyorum da. Buraya oturmaz. Kaldır, çekil abi da.
Çekil mi abi? Herhalde. Altta diyelim de orada herhalde demir var gibi.
İlla bana çekil aldıracağım dedim ya.
Demir var ha. Bak bak. Şey, şuna bak.
Al buradan al aşağı.
Çekil Dur abi. Heh. Dur abi.
Dur. Zorlar lan sen orada.
Donlar abi çek. Tamam.
Ha, boşta dursun ha.
Ne karı var ne faydası var bunun ki. Buraya parça kocaman kuru bir şey getir de bir tane atayım getir.
Ama sağlam olsun sen. Sağlam olmazsa sıkıntılı. Allah gece sıkıntı biliyor musun?
Buraya getirdin yine.
Gündüze bakma.
Orada ayağını.
Ya şeyin orada işi var lan.
Aşağıdan da kırılmış.
Şu kapılar açılmış, oralar yapıyorlar. Ya sen dışarıda işi var. Hadi mi?
İnek burası nerede? Bir tane de sekizlik getir. Ne gidiyor?
Lamba bütün lan sen.
Yok abi sen lambaya hiç gerek yok.
Görünüyor değil mi?
Yok.
Kilitlisin, kapanır açılır mı sen?
Kaynağın ışığı oluyor ya bir de sık.
Açılır. Şöyle sonra lamba.
Bu e, demirlerin küfünü ıslak pasını çözen bir alet çıkmış, gördün mü?
Aslında hiç bilmiyorum ben.
Buharla küfleri temizliyorlar.
Bunu ancak boya kırsam kurtulur. Sen bunlara sonradan boya vurulur değil mi lan?
Ne abi?
Bu demirlere sonradan boya olur değil mi?
Olur abi.
Burayı taşırken boyayacağız ya yaylaya.
Olur olur. Çekin yerlere.
Olur değil mi öyle? Ha. Taş da bizim perişan oldu.
Alo.
Bura bitti mi abla?
Biraz da orası sıkı orası şimdi de.
Buna
Bitti ablam değil mi artık?
bitti abla.
Sağ olun, elinize sağlık.
Şu demir senin isteyen al.
Bayağı da uzun sürdü.
Al.
Arkadaşlar, kaynakçı kardeşimiz geldi.
Al sen.
Buraları kaynattı sağ olsun.
Bunları da şuraya koyayım da. Buradan şunu atalım.
Çek hele abi içeride.
Artık rahat bir uyku uyuyabiliriz.
He? He.
Sıcağıyla kırmazlar değil mi?
Allah kırmazlar abi. Abla.
Tamam, rahat bir uyku uyuyoruz o zaman.
İshak abi.
He.
İçeri geç de bir şey çek abi.
Hemen hemen geçiyorum.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.